Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bakın şu an 1054 kupadayız. Orayı 60 bin yaparsak yani 6000 bir tane karakter alacağız. 8 biti alacağız. Hemen başlayalım. Şunu başlayalım. Tekrar başladık. Bence kazanırız. 1000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Adam doğdu yanımda hemen. Hemen onu alabiliriz. Hemen alalım. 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 Aldık. İşte. <laughs> Ay bunu kullanmayacağım. Bu önemli. Hemen birazcık bundan kasıyorum. Neden kasıyorum? Güçlenmek için onunla. Alsa. Öldüm galiba. Bunun yüzünden öldüm. Bak şu an izliyorum. Ölecek bence. Dinledim. Ölecek. Hadi kazandık. Yine başlayalım. İki tur başlarsak bunu bir tane görev yapalım. Bir tane bayağı bir görev yaptım. Ben küçüklüğümden çok oynardım. Burada adam da gördüm. Sen miydin lan? Savaşçı sanmıştım. Sen o kadar güzel sanmıştım ki. Güzel değilmiş. Bak oradasınız. Size yazık be. Aga. Yanlış yere gittin agacığım. Burada ben vardım. Sen daha bilmiyorsun. Sen bilmiyorsun. Burada biri var. Biliyordum. Ve biliyordum. Gel lan buraya. Ultiminden korkuyorum. Al sana. Al sana. Al sana. Bunu almadım. Çünkü en son saklayacağım. Hatta güçlü adam görürsek onu öldüreceğiz. Oo. Çok güçlü değil. Ne katman gerek. Kullan beni. İşte birinciliği gördünüz arkadaşlar. Ve birinci ve olduk. Bakalım. Çıkış yapalım be. Bakalım galiba görev yaptık. Onun görevini yapmış mıyız? Yok ya, uçanda varmış. Voice yolladım, çaktırmayın.
Aynen ikisi başlamışlar. Biz de başlayalım. İşte şimdi videomuza geçeceğiz. Ben konuşmayacağım. Şarkı açılacak. Hadi başlat.
Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Dert başı vurdu bir gülmedim ardına.
Tabii öldük.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Hemen şarkıyı. Videomuza devam ediyoruz. Öldük. Öldük çek. Bakın görevimizi yaptık. Çek. Oo. Bu benim şansıma. Bu sizin şansınıza. Ve göreve girelim. Hemen yapmış mıyız? Başla. Bakın. Keşke öyle çıksa ya. Bakın şuradan sinsi sinsi gideceğim. Çünkü ben sinsiyim bakın. Sinsiyim ben sinsi. Hemen. Hemen arkadaşlar al yapabilir. Al sana. Ağlama öyle bebek gibi. Hemen görelim düş. Hemen. Adam adam. Al sana. Al sana. Al sana. Hemen bunları da yendik. Gülelim yine. Şöyle çok güçlüyüz ya. Frank çok güçlü karakteri bir.
Arkadaşlar yanlışlıkla video kapatmayı durdurmuşum diye ikinci olmuş. Ama adam çok pro ya. Onu alabilirdim. Ama şansınız, benim şansım tutmadı. Keşke sizin şansınız tutsaydı. Güzel başlattı videoyu. Ben 13. Of ya. Orayı 6000 yapmak o kadar zor ki. En sona ne zoru? En sona gitmek zor ya. Hadi bay bay, ben gidiyorum hep. Oo, burası çok fena. Oo. Birilerini görüyorum herhalde. Herhalde benden kaçıyorlar. Benden kaçıyor. Benden kaçıyor. Ay! Ama kaçmıyor. Bunlar korkak galiba. La vuracağıma var ya. Ben var ya, o karakter bende de vardı arkadaşlar. Hadi bay bay. Çok sinirlendim. Bu çok kötü haritaymış. Bay bay. Öleceğim ama zehirlendim. Böyle haritanın var ya. Dur ben geliyorum. Başladım. Arkadaşlar.